Bey'in arkadaşı Tuncay Bey'in damat bey özel bir hediyesi, bir sürprizi var. Tuncay Bey'e bir alkış gelsin şöyle. Evet, teşekkür ediyoruz. Bunu ben mi açayım Tuncay? Yani sen bir ilk önce aynen onu aç, ondan sonra bunu şey yapalım. Aha. Tuncay o ne öyle? Gerdanlık mı?
Aynen tahmin ettim.
Ben bunu vallahi tahmin etmiştim ha. Evet, Tuncay'dan damat bey'e bir emzik geldi. Bir alkış gelsin Tuncay kardeşimize. Evet, teşekkür ediyoruz. Tuncay, onda ne var? Damat Tuncay çok hazırlıklı gelmiş abi, ben bilmiyorum da.
Aha. TÜRSAB geldi.
Mesut'cum sen ilk önce kurdaleyi açacak mısın kardeşim? Ondan sonra okuyacağız herhalde. Bir, bir de belge takdim etti. Allah. Mesut sen tamam yandın da ben sana söyleyeyim. Bir yardımcı olalım aynen. Tuncay nasıl bağlattırdın onu ben bilmiyorum. Kör düğüm mü oldu? Heh, resim de çekilecek, tamam. Takdir belgesi mi o? Ne o?
Sen yine detayını okuma. Bırak.
Evet, Türkiye Cumhuriyeti Kılıbıklık Bakanlığı diye bir belge hazırlattırmış Tuncay kardeşimiz. Uluslararası Kılıbıklık belgesiymiş. Şöyle baştan aşağıda bir şey notları da okuyacakmışız, öyle belirttiler. Evet, zorunlu sınava tabi tutulan dersler. Evet, bir, hanıma itaat ve sözünden çıkmama. Burada Mesut'a on vermişler. Bir alkış alalım damada. Zaten yedi tane var, onları bir okudan okuyalım. Evet, izinli dışarı çıkma, belirtilen zamanda dönme. Buna da on vermişler. Onlara bari bir alkış alalım da daha düşük notlar da olacak. Evet, çamaşır asma, bulaşıkları durulama. yedi. Çok teşekkür ediyoruz. Ütü yapma, çamaşır katlama on. Çocuk bakma, bez değiştirme, ninni söyleme on. Yemek yapma, elinin hamuruyla börek açma sekiz. Bu belgeyi çekinmeden sergilersen buna da on vermişler. Damada ve Tuncay'a şöyle güzel bir alkış alalım.
Şenay'cığım çok yakıştı. Gitmiyordu.